Tibet'in Ölüler kitabı ile çok büyük benzerlik gösterdiği de fark edilmiştir. Tibetliler için ölüm bir sanattır ve bu nedenle Tibet'in Ölüler kitabı 8. yüzyılda ölmekte olan kişilere rahat ölmelerini sağlamak için okunmaktaydı. Tibet Ölüler kitabı ölüm anında olup bitenleri bizlere şu şekilde anlatmaktadır. Şuurun bedenini terk ederek şafağın griliğinin hüküm sürdüğü bir çeşit boşluğa girecek. Bu boşlukta korkunç patlamalar, gürültüler ve ıslık sesleri duyacaksın. O anda terk etmiş olduğun bedenini görecek ve bedeninin etrafında toplanan sevdiklerinin senin geride bıraktığın bedenin ile meşgul olduklarını anlayacaksın. Ancak onlar seni göremeyecek, onlar seni işitemeyecek. Olan her şeyi bir anda anlayamayacaksın ve kendine şu soruyu soracaksın. Ben ölü müyüm? Sorunun cevabı ise parlayan yeni astral bedenini gördüğün anda anlayacaksın. Bu yeni bedenin ile her yerden geçeceksin. Her yere çok hızlı bir şekilde ulaşacaksın. Yaşadığın zamanda sakat bile olsan bu sakatlık bu yeni beden içerisinde olmayacak. Mavi parlak bir ışığın yaklaşmasını bekleyeceksin. Tibet'in Ölüler kitabında ölüm anında yaşananlar bu şekilde bizlere anlatılmıştır.